Mecbur olmak zorunda ki birileri bilsin. Ben şeyini atarım zaten, merak etme. Ih, şeyden yandık. Ya zaten hani söyleyeyim de onda sorun yok. play nokta minerival nokta com. Şu an açık da ama giremiyorsunuz hani. Test sunucusunda şu an. Ulan şurada gel lan buraya. Peki bir maden için girdiğim risk. Bu yolda da çok maden var bak. Dur, alabilir miyim? Alamam. Bu yoldaki madenleri de temizlemek lazım. Şimdi sen görünce diyordursun belki. Madenleri almadı. <laughs> Çok var ya. Ya bak şurada da demir var. Dur. Üzerimde kızıltaş var mı? Yok, yer yok zaten. Oyunda gece on sekiz olmuş. İyi iyi. Çıkmam gerek, çıkmam gerek, çıkmam. Hatta zaten aynen aynen MyRival. Şeyde vardır hatta. Hmm, hangi bir formda vardı ya. Unuttum şu an formun ismini. Görürsün yani direkt. MyRival yaz çıkar. Aynen, internet kendi sitesi var zaten. Açık bir serverda orası. Şimdilik kapattı kendini geçici olarak. Köylünün biri daha ortadan yok olmuş. İnşallah ölmüyorlardır ya. Sitesine olma istersen şu an şey çünkü. Hani şimdi siteden kaydolursun. Oyun içinden kaydolman gerekir gibi bir şey çıkar. Sorun çıkar. Açıldığında zaten görürsün. Muhakkak benim yayınım hani o başta atarım hani MineRival açıldı diye. Hatta bak bazen şunu koyuyorum zaten. Hele orada oynuyorsam bak şu sağdaki yer var ya. Şu an görüntü gelir herhalde. Hani MineRival çok yakında açılıyor. Hani bunu koyuyorum. Bazen orada oynuyorum. Hani kay şey sun, sunucusunda oynuyorum. Nasıl söyleyeyim? Testinde.
Orada oynam hani şimdilik test daha. Yani mesela birkaç or serverda olan oyuncular geldi. Onlar test ediyorlar. Ben de arada geliyorum bakıyorum. Ama hani ben daha çok biraz nasıl söyleyeyim böyle şey yapıyorum ya. Ben eğlencesine oynuyorum. Hani arada öylesine girip şeyleri test ediyorum tabii ki. Hani hata var mı bir şey bulursam son sürüm olacak. Yani en son sürüm neyse her zaman o olmaya çalışacaklar. E şu an mesela bir on altı dört, bir on yedi çıktığında pluginler uyum sağladığı an bir on yedi. bir on sekiz çıktı mı bir on sekiz, yani hep son sürüm gitmeye çalışacak ama birkaç seviye altı da çalışıyor diye hatırlıyorum. Yanlış değilsem şu an bir on dörde kadar düşüyor muydu ya? Öyle olabilir. Tam emin değilim ama. Ya da bir on altının hepsi çalışıyor olabilir. Tam onu hatırlamıyorum şu an. Ya bir on yedide pluginler şöyle yani mesela hmm, nasıl söyleyeyim? Bazı pluginlerin hani bir şey var. Oradaki adminin yaptığı pluginler var. Kendi yazdığı özel pluginler var. O kendisi halleder. Ama mesela örneğin ne diyeyim sana? Misal hani yok ama şu ağaç var. Ağaç pluginini düşün. O plugin bir on yediye uyarlanmasını bekleyecek o süreçte. bir on dörtte devam edecek. bir on altı dörtte devam edecek. Yanlış, bir, biraz önce bir on dört mü dedim ya? bir on altı dörtte devam edecek. Mesela çıktığı gün bir on yediye geçecek. Misal hani. Hep bu şeyde olacak. Ama hani altyapısı her şey hazır olduğu için zaten adminler çok zorlanacak, zorlanmayacak. Galene. Galene nerede? Buraya koy. Bak Sütti diye bir şey vardı bir de. Gerisinde bir şey yok gibi. Tamam o zaman. Yani genelde hani öyle gidebildiği kadar son şeyde gidecek yani. Ama dediğim gibi önüne şansına şey çıkar. Mesela bir on yedi benim değil. Arkadaşımın sunucusu. Arkadaşlarımın sunucusu daha doğrusu. Benim olsa şu an inan orayla mecbur daha çok. Ha, bir şeyler gene de yapıyorum ben zaten de. Elimden gelen bir şeyler olursa yapmaya çalışıyorum da. Şu an yani böyle yayın uğraşmak haricinde şey yapardım. Daha çok orada oynuyor olurdum. Oynadım da oluyor ama sahibi arkadaşlar.
Yani onlar geliştiriyor. Bakıyor ediyorlar işte. Tabii öyle serverların da bakıp edilmesi de bitmiyor da. Üstümde başka ne kaldı? Andezit gravel. Şunlar şuraya. Dur bakayım, üstümde daha bir sürü şey vardı. Şuraya şey koyalım. Light, Lignite, Coal. Oraya. Tamam. Pişirme ne yapayım? Bunu da pişirmiyormuş, unuttuk. Oh, yer kalmadı yine. Yakında buraya sığmayacağım zaten ya. Baksana. Artık hiçbir şeye yer yok. İşte vadiye gitmeye kötü yanı bu. Hani gidiyorsun eyvallah da. Sonrasında böyle daptar şeyde kalıyor sanki. Şu yemeği de şuraya koy. Ekmek var üstümde zaten. Ha, şöyle yapabilirim. Şunun içine ek, e, ekmeği değil. Şu etleri koy. Şu tahtayı koy. Şu çubuğu koy. Dursun. Şuradan şu demiri al. Şuradan şunu al. Böyle dursun. Ondan sonra başka şu koymuyorum. Çünkü şey için koymuyorum onu. Bak şöyle bir şey var. Bak burada bu var. Onu yok ettiğim zaman olmuyor. Yani onu buna koyayım. Şey kullanamıyorum, chest. Onun için bu işe yarıyor, mecbur burada duracak. Şöyle. Kazma mazma yani. Şunu şuraya bile koyabilirim. Şunlar bitsin, bir şey olmaz. Bir saniye. Bir şeye bakıyorum da abicim.
Tamam. Şimdi heh, geldim. Nedir? Onu öyle koyduk, tamam. E şu evin artık çatısını yapalım. Ya maden olayını az çok gördüm. Şimdi şey yapmıyorum zaten. Ya öbür, yani bunun başka bir ne var? Nether'ı var. Nether'ına çok bakmadım. End falan zaten gitmedim. Orada gitmek için bayağı uğraşmak lazım ya. Ben biz şeyde Minecraft'ta onu sevmiyorum. End'e gitmeyi vesaireyi. Bak şimdi bunun üstünü kapatalım artık. Şuradan hmm, neredeydi o? Şurada. Hmm. Bay bay abicim, gidiyorsan. Görüşürüz. Gene beklerim. Dip dip dip. Şurayı yapalım. Ay onun önünde duruyorsun ama. Allah göstermesin. Kafana vurursam bittim ben. Ömer Altınordu yirmi bir. Aleykümselam, hoş geldin. Ha, oraya bay bay dedin, Twitch'e mi geçtin? <laughs> Çakal. Hop. Dur, oraya değil şuraya. Lan yanlış koydum. Şöyle yapacağım. Yarım blok ya, bunun üstünde şey, ah o, o artık tam blok, onun üstünde yaratık duvar. Bak hiçbir yerde dur, F yedi bunda hiç çalışıyor mu denemedim. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Burada doğar. Ama ona izin vermeyeceğim tabii ki. Şöyle sardık. Şöyle. Şöyle. Mesela her odanın kapısına gelecek şekilde. Şu ilk şöyle olsa bura açık. Bura açık olacak. Bura kapalı olacak. Bura kapalı, bura kapalı. Bu açık. Bura kapalı, bura, bura, bura. Yani az çok tahminlerle yapmaya çalışıyorum. Bura. Şu kapalı. Şu orta açık olacak. iki, üç açık. Kapalı, kapalı.
Hmm. Şöyle bir şey var. Şöyle de bir sorunum var şu an. Gece oldu. Ve bak şu an aslında şurada olursam bana hiçbir yaratık bir şey yapamam. Çünkü ben bu oyunu sevdiğim bir şey var. Yani gördüğüm kadarıyla öyle. Uçan, kaçan saçma yaratıkları yok. Neyse şuraları tamamen kapatayım. Sonra gelip açarım. Şunlara cam koyacağım zaten. Peki o şeyi tutturamamak. Köylülerden biri bir, gene bir yerde sıkışmış. Ha bu arada takip için teşekkürler. Dedim mi bilmiyorum ama. Demediysem de. Şunları al. Şunu al. Şunu al. Şöyle miydi? Hah. Kırılırsa şimdi. Hops. Peki camları niye almadım? Mesela. Değil mi? Bu çok önemli bir soru. Mesela camları niye almadım? Selam hacı. Bir vursam var ya ağzıma eder. Şurada dört tane vardı. Şundan ee, şöyle miydi? Heh. Bir yerlerde muhakkak lazım olur. Dursun. Şu. Şimdilik. <laughs> Ne o surat as surat asmam o ağlamam. Mesela tam bunun şura. Tam bunun ona. Ben inşallah doğru bakıyordur. Şura. Tam şunun bura. Tam bunun bura. Şimdi hoplaya zıplaya koyma uğraşmayacağım. Şuraya mesela koyacağım bunu.
Ondan sonra bak hep eşit değil mi? Aynen. Tam doğru yere yapmış. Ve hani burası sadece ışık olacak. Bir şey de gelemeyecek. Yani yaratık gelme gibi bir şey de yok zaten. Bak şunun bir tık kaymış. Bir şey olmaz. Önemli olan oralarında ışık alıyor olması. Benim düşüncem zaten benim için önemli olan da oydu. Hmm. O da tamam. O da tamam. O da tamam. Bu buraya değil. Bu şuraya. Böyle. Eskiden oynanan yeni sürümündeki eşyaları gidiyor mu? Minecraft server'dan mı? Tabii ki gider. Yani şu an biz oynuyoruz ama orası sıfırlanacak. Açıldığı zaman. Herkes eşit olacak. Yani düşünsene. Ben geliştim tamamen. Sen geldin. Hani sıfır açıldığında öyle ama kaç ay gider? Uzun süre gitmesi durumu vardır herhalde. Çünkü ya belli olmaz. Sonuçta admin onlar. Hani onlar belki beş ay sonra sıfırlarız der. Belki bir yıl sonra sıfırlarız der. Yani bana kalırsa bir server yani iki üç yılda bir sıfırlanmalı. Hani yeni büyük yenilikler yapmıyorsan. Mesela orada görev sistemleri olacak. Örneğin. Hani farklı görevler olacak. Ne bileyim. Ee, ya örneğin bir köyle gideceksin. Gidecek tabii ki. Şu an oynayanların bir şey gidecek. Beta'daki oynayanların eşyası. Yani ben oraya yaptığım ev de gidecek. Ne bileyim yaptığım hani kazdığım demir varsa demir de gidecek. Ama çok uğraşmadım ben orada. Hani beta'da olduğumuz için sadece deniyoruz. Şimdi şurada o vardı. Tamam. Ya kamp ateşi nasıl yapılıyor acaba? Kömür falandı diye hatırlıyorum da kömür vesaire gibi. Bak ha diamond şey demir şey var.
X P Run. X P Run neymiş ya? Chunk loader. Ha bak. Chunk. Bak oyunun daha bazı şeylerini yeni yeni anlıyorum. Bir touch. Kömür. Tahtadan. Yuh. Bir saniye. Var var. Ee, ne diyeydi hatırlamıyorum ki onu ya. Ben onu ne diye kaydettim sunucu şeyini. Discord benim Discord'da. Ünlem D C benim D C. Hmm. Movot'ta olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Ne etkilenir tabii ki. Etkisi düşmüş gene oradan. Onun şeyini kaldırmıştım ya, evet. Yani gelmek istiyorsan Discord'a. Bak bu benim Discord'um. Şu an yaptığım. İstiyorsan gel, takipçi takı veririm sana orada. Oranın Discord adresini de sonradan sana şeyde veririm. Ya da sen de, benim D C'deysen zaten şey olmaz. Ben sonradan veririm sana. Hmm, bekle hatta direkt oranın Discord adresini kopyaladım ve yapıştırdım.